Herkes yeniden hoş geldi. Dolar yatay banttaki hareketine devam ediyor epeyce bir zamandır. Euro'da bugün bir miktar yukarı yönlü hareket vardı. 18.60 civarında. Parite yeniden 1.05'lere yükseldi. Ons altında yine aynı şekilde yükseliş söz konusu. 1800'ün üzerine çıktı. Brent petrol aynı şekilde 88 dolarda. Borsa İstanbul, biz hep böyle 5000 seviyesini konuşuyorduk. Bugün kapanışı 5046 puandan yaptı diyorum. Sözü size bırakıyorum hocam. Neler söylersiniz?
Evet, şimdi ben 5000'in üstüne gitmesine şaşırmadım. Salı günü bir ulusal kanalda, ekonomi kanalında yaptığım yorumda bu hafta içerisinde 5000'i bekliyorum demiştim. Bunun da tabii gerekçelerini söylemiştim ama burada tabii bir kere daha tekrar etmekte fayda var. Neden şaşırmadım? Şimdi öncelikle hala endeksin bu denli yükselişe neden olan gerekçeler devam ediyor. Birincisi enflasyon. İşte bazen şöyle sorular geliyor Dicle Hanım. Ya işte enflasyon %85 açıklanıyor. İşte borsa zaten %100'den fazla prim yaptı. Aslında enflasyonu fiyatlamadı mı diye. Öncelikle şunu söyleyeyim. Borsa hiçbir zaman açıklanan enflasyonu fiyatlamaz. Yani gerçek enflasyonu fiyatlar. Neden? Şimdi hisse senetleri şirketlerin varlıklarını temsil ediyor. Ve bu varlıkların önemli bir kısmı da tutar olarak aslında duran varlıklar tarafında. Ve o duran varlıklar işte neymiş bunlar? Arsalar, binalar, araçlar. Bugün nasıl bireylerin arsaları, binaları, araçları son 2 yıl içerisinde 4'e 5'e katladıysa sonuçta bu sadece bireylere özgü bir şey değil. Şirketlerin de bu varlıkları böyle 4'e 5'e katlandı. Dolayısıyla da enflasyonun %85 açıklanması borsanın da işte ya %85 gittiğinde işte enflasyonu fiyatladığı denecek bir durum değil. Gerçek enflasyonu fiyatlıyoruz ya da bu varlıkların değerindeki gerçek artışları fiyatlıyoruz. Hiçbir zaman arsadaki, binadaki, hatta bir makinedeki, hatta bir araçtaki değer artışı %85 falan olmadı. Hepimiz çok iyi biliyoruz. Geçen yıla göre bile %100'lerin üzerinde. Dolayısıyla borsanın işte 1'e 1, 1'e 2 gitmesini doğal karşılıyorum. Her şeyin fiyatı artıyor. Hisse senedi de sonuçta şirketin varlıklarını temsil ettiğine göre onun da fiyatının 1-2 kat artmasından daha doğal bir şey olamaz. Ben yadırgamıyorum. Şöyle, şimdi biliyorsunuz son dönemde biz yatırımcı sayısını çok konuşuyoruz. Yani pandemiden önce borsa kurulduğundan bu yana 30 küsür yıl geçmiş. Pandemiden önce, 2020'den önceden bahsediyorum. Ve biz 1.1 milyon yatırımcı biriktirmişiz borsada. Pandemiden sonra 2020'den sonra 2 yıl içerisinde 3.6 milyon yatırımcıya çıkmışız. Bakın 30 küsür yılda 1.1 milyon, pandemiden sonra bu rakam 3.6 milyona gelmiş. Peki yeni yatırımcılar Adı üstünde yeni oldukları için, yani borsayı sadece 1-2 yıllık geçmişleriyle tanıdıkları için 1990'lı yıllarda enflasyon dönemindeki borsa hareketlerini bilmiyorlar, hatırlamıyorlar. Ben 1997 yılından beri borsada yatırım yapıyorum ki çoğu insan 1997 yıllarda, yani benim yaşımda, yaşımız da çıksın ortaya öyle 45 yaşında, çoğu kişi 1990'lı yıllarda yine böyle %100 enflasyonun olduğu dönemlerde borsa getirilerini bilmiyor tabii ki. Yani onlar son 1-2 yılı yaşamışlar. O dönemde yaşayanlar da şunu çok iyi biliyorlar. Borsanın o dönemdeki ortalama getirisi %300 ile 500 arasında. Yani enflasyonist dönemlerde, hatta bazen şu soru geliyor ya hocam faizler işte yarın olması gereken gerçek noktalara çıkarsa, %50 ile %100 arasına çıkarsa borsa bundan etkilenmez mi? Bakın 90'lı yıllara gidin. 90'lı yıllardaki mevduat faiz oranlarına bakın. 3 hanelerle karşılaşacaksınız. Enflasyon oranlarına bakın. 3 hanelerle karşılaşacaksınız. Buna rağmen peki borsa ne olmuş? Borsada da ortalama %300 ile 500 arası bir getiriyle karşılaşacaksınız. Yani ben o dönemde borsanın çok kısa süre içerisinde 2'ye 3'e katlandığını gördüğüm için ve o dönemde normal karşılandığı için bugün yadırgamıyorum. O yüzden de ben hafta içi gönül rahatlığıyla başta enflasyon faktörü ve gerekçesiyle ben endeksin bu hafta 5000'i göreceğini beklediğimi söyledim o yayında. Peki sadece enflasyon mu? Hayır elbette. Bunun yanı sıra kazançlar, yani 9 aylık mali tablolar, özellikle başta BIST 30 şirketlerinin mali tabloları o kadar güzel geldi ki fiyatlar kazançların artış hızına, yani fiyat artış hızı kazanç artış hızına yenişemedi. Ve hala biz şu anda bu kadar yükselişe rağmen, 5000'in üstüne çıkmamıza rağmen 7'ye yakın ama altılı fiyat kazanç oranlarıyla hala işlem görmeye devam ediyoruz ki diyeceksiniz Türkiye ortalaması nedir son yıl, yani geçmiş bir 20-30 yılın ortalaması? Bunun ortalaması 9-10'dur. 9-10 FK'dır. FK'da bir ucuzluk faktörüdür. Dolayısıyla da son 20 yıllık ortalamamızın altında bir FK ile de yola devam ediyoruz. O nedenle ben 5000'i normal karşılıyorum. Fakat tabii bundan sonra yayınımızın başlığı da borsa endeksi 5000'e geldi. Tavan mı devam mı? En çok merak edilen bu. Şimdi temel tarafta bir sorun yok. Hala ucuzuz. Bakın buna rağmen zirve üstüne zirve yapmamıza rağmen ucuzuz. Ama teknik tarafta da söylemem gereken bazı şeyler olacak. Bu anlamda beraber grafiklere bir dönelim. Bakalım. Şimdi son ralli başladığından bu yana bakın ekranda gördüğünüz çok iyi çalışan bir yükselen kanal görüyoruz. Yani ne demek çok iyi çalışan? Bu kanalın bakın destek noktaları gördüğünüz gibi ve direnç noktaları oldukça iyi çalışmış.
Dolayısıyla biz bu kanalın içinde kaldığımız sürece güvendeyiz. Yani bir kere yatırımcı bunu bilsin. Her zaman Wall Street'te çok beğendiğim bir söz vardır. The trend is your best friend.
Hı hı.
Ya, trend en iyi arkadaşınızdır. Biz de tabii ki en iyi arkadaşımızı takip ediyoruz. Borsadaki en iyi arkadaşımızı takip ediyoruz. Ve biz bu trendte kaldığımız sürece, bu kanalın içerisinde kaldığımız sürece de güvendeyiz. Bu arada felaket senaryoları yazmanın bir gereği yok. Teknik anlamda da yok. Yani temel anlamda zaten olmadığını söyledik. Bu kanalın içerisinde de teknik anlamda bir felaket senaryosu, işte tarihi zirvedeyiz, böleceğiz, biteceğiz, çok sert düşüşler gelecek vesaire. Böyle bir senaryoya henüz gerek yok. Yani bunun için pahalılaşmamız lazım temel tarafta. Teknik tarafta da trend dönüşümüne neden olacak fiyat hareketlerinin gelmesi lazım. Böyle bir şey yok şu anda. Peki yükselen kanalda olmak her yerden almak demek midir? Elbette ki teknik olarak en iyi alım yeri yükselen kanalın şurada gördüğünüz yükselen trend çizgisidir. Yani desteklerden çizdiğimiz çizgidir. Peki biz bu seviyeye yakın mıyız? Değiliz. Bu seviye değil, aksine kanalın üst çizgisi olan direnç bölgelerine daha yakınız. O yüzden çok kısa vade için bakın kanalın üst çizgisi test edilebilir. Ve kanalın üst çizgisi test edildiğinde bizim hemen gözümüzü momentuma dikmemiz gerekir. Bura önemli. Bakın şimdi kanalın üst çizgisinin zorlandığı bölgelerde momentuma beraber bakalım sizinle. Bakın burada kanalın üst çizgisi zorlanmış. Hemen momentuma gidiyorum 122. Oradan düşük de olsa bir realizasyon gelmiş mi? Gelmiş. Tekrar gidiyoruz. Bakın kanalın üst çizgisi zorlanmış. Dönüp momentuma bakıyoruz. Momentum neredeyse 118. Dolayısıyla 120'ye çok yakın bir momentum söz konusu. Hatta bir gün önce 120 momentum söz konusu. Bakın zorlandığından bir gün önce. 120, 118. Ondan sonra bir kar realizasyonu gelmiş bir kanalın altına doğru gene gelmiş. Şimdi kanalın üst çizgisini henüz zorlamıyoruz. Ama üst çizgisine yakınız. Hocam zorlaması için gereken rakam nedir? Hemen bakıyoruz bakın. Hemen çiziyoruz. Bu arada da bu çizginin de iz düşümlerine bakıyorum. Evet, bu kanalın üst çizgisinin zorlanması için endeksin 5150 ile 5200 arasına gitmesi lazım. Çok kısa vadede gidebilir mi? Gidebilir. Onu söyleyeyim. Yani çok kısa vadeciler, traderlar, trade edenler 5150-5200 kısa vadede çok doğal. Şimdi 5150-5200 bu arada bir iki gün içinde test edilebilir. Sıkı takip edelim. Yarın haftanın son günü. Yarın işte gelecek haftanın başlarında test edilebilir. 5150-5200'e geldiğimizde momentum ne olur? Hocam orada momentuma bakacak mıyız? Bakın şöyle söyleyeyim ben size. Momentum hisse senedinin 13 gün önceki fiyatına bölünmesi ve yüzde çarpılmasıyla bulunur. Dolayısıyla bakın Sayalım şimdi geriye doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi yarın seriden bu çıkacak. Yeni bir veri girecek seriye. Ve 13. işte kapanışta 4668 olacak. Düşünün. Yarın endeks 5100'e giderse ben momentumu bugünden hesaplayabilirim. Endeks diyelim 5100'e gitti. Bölü 4668 çarpı 10 dediğimiz zaman momentum 109 olur. Peki 5200'e giderse, bakın 5200'e giderse eğer, bu arada şu kırmızı bar seriye girecek. Burası çok önemli. Salıdan bahsediyorum. Salıya kadar endeks 5200'e giderse bakın 5200 bölü 4507, yani 13 gün önceki veri böldüm, 100 ile çarptım, momentum 115 olur. Yani endeks 5200'lerden itibaren artık 120'leri tekrar zorlamaya başlar momentumda. Bu da şu demektir. Endeks 5150-5250 arası bu bölgelerde 120 momentuma yaklaşır ve endekste aşağı yönlü bir baskı görebiliriz. Ama bu bir trend dönüşümü değil, trendin 3 çizgisinden gelen bir satış olur sadece. Benim görüşüm önce 5 günlük hareketli ortalama, devamında da bu kanalın alt çizgisine doğru böyle bir baskı gelirse, yani 5200'lerden 5200'lü seviyelerden aşağı yönlü bir baskı gelirse kanalın alt çizgisi şu anda 4850. Önümüzdeki günlerden bahsediyoruz. 4900'lere, 5200'lerden 4900'lere, yani 5000'in biraz altına bir realizasyon gelebilir. Ama ben her zaman söylüyorum, 5000 psikolojik bir bölge. 5000'in üstünü bir kere görmüş olmamız, bundan sonra 5000'in altına gelmiş olsak dahi 5000'in üstüne tekrar gideceğimiz anlamına gelir. Biz de artık 5000'in üstünü gördüğümüze göre bana göre kısa orta vadeli rahatız. Yani hocam 5200'e gittik, bir daha 4900'e döndük. Bu son mudur, dönüş müdür? Benim kişisel fikrim 5000'in altına bir kere daha gelsek dahi, hatta orada bir kapanış yapsak dahi biz tekrar döneceğiz. 5000'in üstüne çıkacağız ve bu kanal nezdinde temel analizin gerektirdiği seviyeler, yani en azından 8-9 FK arasına doğru bir yolculuk yapacağız. Bu da kaç demek hocam diye sorarsanız bir kere biz bundan sonra artık 5000'leri değil 5500 ile 6000 arasını hedef olarak konuşabiliriz. 5500 6000 arasında bir daha bakacağız bu arada. FK tarafına bakacağız. Kanal ne durumda ona bakacağız. Ama en azından kısa orta vade için yatırımcılara ben 5500-6000 arasında hem temel açıdan hem de teknik açıdan bir yol göründüğünü söyleyebilirim. Oraya doğru bir hareket, oraya doğru bir performans görme ihtimalimizin kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. O yüzden sadece bu kanal içerisinde biz ya gün içi veyahut da 1-2 günlük düzeltmelerle yola devam ediyoruz. Bunu söyleyebilirim. Yatırımcılarla bunu paylaşabilirim Dicle Hanım.
Peki. Hocam isterseniz